İcazet.
Onay.
Onay doğru cevap.
Üç, üç ayak. Üç ayak.
Üç ayak doğru cevap.
Belgesel. Belgesel.
Belgesel doğru cevap.
<laughs> Konuşturmak.
Konuşturmak doğru cevap. Hanımlar beyler, Ay finalinde ikinci finalistimizle beraberiz. Bayram Bey tekrar merhaba.
Merhabalar.
Sizle de bitti konuşacaklarımız. Sohbet konumuz kalmadı hiç. Var mı bize anlatmak istediğiniz bir şey?
Anlatmak istediğim bir şey. Önce bir selam versem sonra. <laughs> Ee, biraz uzun istedi o yüzden.
Tabii buyurun.
Ee, <laughs> benimle beraber gelen arkadaşlarımın e, babaannesi ve dedesine, e, Ömür teyze ve <laughs> İbrahim amcaya selamlarımı iletiyorum.
Tabii tabii buyurun. Babaannesi ve teyzesi dediniz, İbrahim amca dediniz abi.
<laughs> Dedesi demek istedim, yanlış söylemişim.
Nasıl olacak? Ha pardon.
<laughs> Babası ve e, ablasına Melek ablayla e, Hüseyin, Hüseyin amcaya da selamlarımı iletiyorum. Çok heyecanlandım.
Bayram Bey bilmiyorsanız adlarını hiç önemli değil yani.
<laughs> Biliyorum, heyecanlandım.
Kimi olduğunu söyleseniz yeter.
<laughs>
Onlar herhalde hanımefendilerin nesi olduklarını biliyorlardır yani. Değil mi?
Evet, ben çok heyecanlıyım.
Evet.
Son olarak da e, asker abim var, Irak'ta görev yapıyor.
Pardon, şaka yaptım.
Ona ona ve ekip arkadaşlarına e, selam söylüyorum, ayağınıza taş değmesin diyorum.
Oo. Çok güzel. Biz de aynı dileklerle selam gönderiyoruz. Özellikle asker olan abinize. Çünkü zaten hanımların nesine ne dediniz ben hiç anlamadım.
Kafam gitti.
Harika. Yalnız gelmediğinizi anladık bu şekilde.
Evet.
Kim o insanlar?
Sınıftan arkadaşlarım.
Sınıftan arkadaşlar. Onlar da diyetisyenlik okuyorlar.
Evet.
Çok güzel. Siz de diyetisyenlik okuyorsunuz.
Evet.
Onlar terzi söküğünü dikemeze pek uymuyor. Sizinki öyle geliş.
Yani ben umarım e, diyetisyen olduktan sonra hallederim.
Sonra mı?
Yani diyetisyen olmadan bilemem ki. <laughs> Ya önce bir diyetisyen olmam lazım.
<laughs> Bayram Bey diyor ki ben biraz yiyeceğim.
<laughs>
<laughs> Harika. Ben de aynı fikirdeyim bu arada. E, yedi bin sekiz yüz puanı geçeceğiz Bayram Bey. Bence yapabiliriz. yirmi harf var bunu yapabilmemiz için. Ama Mehmet Bey'in daha önceden kem gözlerine şahit olduğumuz için dikkatli olmanızı önereceğim. Çünkü onu bayağı geçemeyen oldu yirmi harfle. Dolayısıyla biraz dikkat edeceğiz. Onun dışında benim diyeceğim bir şey yok vallahi. Var mı sizin söyleyeceğiniz bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Rica ederim. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Argoda sinirlenmek, diklenmek anlamına gelen sözcük.
Çıkmak, e...
Mastar falan yok.
ateş,
Değil. Nokta nokta yapmak diye de kullanılır.
tavır değil.
Hayır.
Harf alayım.
Aldık bir tane. T.
Atik.
Değil. Atik yapmak olur mu?
Yani <laughs> bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha.
Atar.
Atar doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli bir sözcük. Bakalım.
Havada buğu durumundayken akşamın ve gecenin serinliğiyle yerde veya bitkilerde biriken küçük su damlaları. Çiğ.
Şey, ee,
Aynı zamanda bir kadın ismi.
Bade değil.
Değil. Aynı zamanda eski popçu bir yıldızımızın ismi.
Harf alayım.
Aldık. J.
Jale.
Jale doğru cevap. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime ne oldu?
Bir şey olmadı. Bir şey oldu.
Peki.
<laughs>
Buyurun. Gönder soruyu. Polonyalıların kullandığı dil.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ç.
Ç, ne Ç? Fince.
Efendim?
Fince.
Değil.
Ee,
Bu aslında ülkemizde yöresel olarak değişen ağız.
Lehçe.
Lehçe doğru cevap. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. İngilizce kökenli tek kelime bakalım. Hız tespiti yapan trafik denetim cihazı.
Radar.
Radar doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime yine bakalım. Hayvan bilimi uzmanı.
Z- zoolog.
Zoolog doğru cevap. Altı harfli yine ses yansımalı bir sözcükten türemiş bir sıfat. Ne dönemeçli bir soru gelsin. Sürekli ve sinir bozucu şekilde ağlamayı kendine huy edinmiş olan kimseler için kullanılan bir tabir.
Mızmız.
Değil.
Ağlak.
Gibi bir şey. Ama ses.
Vikik. <laughs> Harf alayım.
<laughs> Bize bir şey anlatmaya çalıştı. R.
Zır zır.
Hayır.
Zar zar.
Hayır. Tekrar yok.
Zırlak.
Zırlak doğru cevap. <laughs> Yedi harflere geçtik. İki kelimeden oluşuyor Bayram Bey istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz hüküm. Peşin hüküm.
İntibah.
Ne?
İntibah.
Değil. İki kelime. Türkçe.
Ön yargı.
Ön yargı doğru cevap. Ön yargı cevabı ile üç bin iki yüz puanı toplamış olduk. Yarışmanın tam ortasında. Gayet iyi bir puan. beş harf kullandık şimdiye kadar. Kullanabileceğimiz on beş harf daha var. Umarım ihtiyacımız olmaz. iki dakika yirmi bir saniyede süremiz var. Bence iyi durumdayız. Siz de rahatsınız gibi.
Heyecanlıyım biraz.
Biraz heyecanlısınız. Bir demin bir ara gayipten bir ses duyup arkanıza baktınız. Onun dışında bir, bir şeyimiz olmadı. Harikulade. Ee, o zaman ben devam edeyim diyorum Bayram Bey.
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Gözü...
Bir şey yaptım da kendimi toplamaya çalışıyorum. Bir gittim.
Ta... Nereye gittiniz?
<laughs> Kafam gitti bir an.
E duralım, biraz geri gelsin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim. Heyecan mı yaptınız?
Ha, heyecanlıyım, evet.
Tamam ama çok rahat geldik buraya kadar. Hiç heyecanlanmanıza gerek yok. Zaten bir yandan da tebrik edilebilecek bir durumdasınız yani. Katılabileceğiniz bütün yarışmalara katıldınız kelime oyununda. Ay finali zaten varabileceğimiz son nokta. Günün birinde yıl finali yaparsak belki oraya da çağırırız.
All Star.
All Star. <laughs> Yıl finali All Star'a şeyi de çağırırız. Ee, el indirimi de çağırırız.
<laughs> Hüseyin Bey.
<laughs> Fiyatta yapılan değer düşürümü, indirim anlamındaki Arapça kökenli söz.
El indirim.
<laughs> Ay harf falan durdurun, bittik.
Harf alayım.
Peki devam ediyorum Bayram Bey. Yedi harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Bir haberin ağızdan ağza yayılması, yaygın söylenti anlamına gelen Arapça kökenli bir tabir.
Dedikodu değil.
Değil.
Ee,
Ee, bunu bilmiyor olabilirsiniz. Harf alın bence.
harf alayım.
Yani biliyorsunuzdur da hemen gelmeyebilir.
Ve ıı, harf alayım.
V. Aldık bir tane daha. T.
Sav...
Değil. Alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ü.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. T.
Tevatür.
Tevatür doğru cevap. Sekiz harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük, yine tek kelime. Buyursunlar. Yasa dışı işler yapan çete üyesi anlamına gelen bir kelime.
Elebaşı.
Hayır, tek kelime.
İllegal, tek kelime.
Yasa dışı işler yapan çete üyesi.
Baron
Yok, üyesi.
üyesi. Tek kelime üyesi. Harf alayım.
Aldık. G.
Holigan gibi bir şey o.
Hayır.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Gangster değil herhalde. Gangster.
Gangster doğru cevap. Sekiz harflerle devam ediyoruz. Yoksunluk eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım bunun nesi yok, yazık. Bir işi yapmaya hevesi, arzusu, gönlü olmayan.
İsteksiz.
İsteksiz doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz. Tek kelime yapım eki almış. Gelsin bakalım. Olmamış olayları olmuş gibi anlatan, gerçeklerle ilgisi olmayan şeyleri anlatmakta usta olan kimse.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. Y.
Yaygaracı değil.
Olmamış olayları olmuş gibi anlatan.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. U.
Gerçeklerle ilgisi olmayan şeyleri anlatıyor.
Yalan. Hmm, atılır, söylenir, söylemek.
Yalan ne yapılır? Başka yok.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. U.
Huyu bozuk. Yok değil.
Yo.
Ne alaka?
Aynen.
<laughs> Harf alayım.
O harf aldık bir tane daha. K. Olmamış olayları olmuş gibi.
Ayyuka çıkarma. Harf alayım.
Hayır efendim. Aldık bir tane daha.
Süre gidiyor. Evet.
U.
Uydurukçu.
Uydurukçu doğru cevap. Dokuz harflerle devam ediyoruz. İki kelime. İstediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Özellikle müzik sektöründe sıklıkla kullanılan hit sözünün Türkçe karşılığı.
Sükse yapma.
Hayır canım.
Ee, bir numara.
Değil. Hayır.
Harf alayım.
Aldık. S.
Popüler sansasyon değil. Ee, harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Harf alayım.
İki harf kaldı. Aldık. Üçüncüyü de aldık. Tamam yeter.
Liste başı.
Liste başı doğru cevap. Bir harfimiz kaldı. Saniye arttırıyor muyuz? Bir saniye. Beş saniyemiz var. İki sorumuz var. On harfli. Evet. Şimdi biraz sıkıştık gibi. İki kelime istiyoruz. Cevap olarak mastarla bitiyor. Üç harf cepte. Belki bir faydası olur. On harfli bir kelime isteyeceğiz. Gelsin soru. Gizlenmek istenen bir olayı, bir düşünceyi veya durumu elde olmayarak ortaya koymak. Belli etmek.
Kaçırmak ağızdan.
Hayır, hayır.
Hmm. Pot kırmak.
Değil. Gizlenmek istenen bir olayı, bir düşünceyi ve, bir ve durumu elde olmayarak ortaya koymak.
Ağızdan kaçmak değil.
Gibi bir şey aslında.
Laf.
Yani çaktırmamanız lazım ama değil.
Pot kırmak. Bildiğim için hakikaten.
Belli etmek.
Belli etme. İşaret verme.
Hayır. Gelirin gideri karşılamadığı durumlarda da kullanılır.
Biliyorum. Ee,
Evet. Hesap yapılır. Aa, kasa nokta nokta
laf çık. Açık. A, laf açığı. A, a, açık vermek.
açık vermek. Bayram Bey gerçekten söylüyordunuz da.
Kaç, kasiyerlik de yaptım.
Öyle mi?
<laughs> Evet, bir buçuk yıl çalıştım. <laughs> Gitti.
<laughs> Laf maf falan girdi araya. Niye onlar oldu bilmiyorum ama yine harika bir turun sonunda son sorularda patladık. Tek kelime Fransızca kökenli, on harfli. Gelsin soru. Oyun yazma ve yönetme bilgisi.
Harf alayım.
Aldık. D.
Dir.
Hiç aklıma gelmiyor.
Oyun çalışılırken bu bilgiye ihtiyacımız olur.
Direktif.
Değil. Ee, acıklı ve üzüntülü olaylara ne diyoruz?
Dramatik.
Ne?
Dra- drama.
Ha.
Dramatik. Drama yapma.
Ee, onu nasıl?
Drama yazma.
Hayır.
<laughs>
Ekşi böyle salatalıkla yapılan sirkeli şeye ne denir?
Sos.
Hayır. Ye, kuru fasulyenin yanında yiyoruz. Bak nereden nereye gidecektim. <laughs> Dramaturji olacaktı doğru cevap.
Bilmiyordum vallahi. <laughs>
Evet, üzgün alkışı vurmak bile istemiyor e, stüdyodaki arkadaşlarımız. Neden? Çünkü hiç hak ettiğinizi düşünmüyoruz Bayram Bey. Harika geldiniz. Son on harflere kadar orada paket olduk. E, ama belki yine karşılaşırız.
Nasip.
Nasip. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, Bayram Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü finalistimiz geliyor.